Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fravo. Şimdi size arkadaşlar MEXC'ten buradan güncel arkadaşlar etkinlikleri göstereceğim. Örneğin buradaki etkinliğimizi arkadaşlar bir arkadaşınıza davet ederseniz 20 dolar kazanacağınızdan bahsediyor. Örneğin arkadaşlar bu etkinliğimizde bir arkadaşınıza davet ederseniz 20 UST kazanırsınız gibisinden var. Örneğin arkadaşlar burada davet ödül kısmını gösteriyor size. 5 defa bundan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk davet ettiğiniz arkadaşınız arkadaşlar ilk yatırım şeyini yaparsa işlemini 7 gün içinde toplamda en az ne kadar yatıracağından bahsediyor arkadaşlar. Burada vadeli işlem vesaire bunları gösteriyor. Bu ödülü almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci etkinliği göstereyim size. Buradaki arkadaşlar ödül havuzu. Burada örneğin arkadaşlar 15.000, 50.000 bu şekilde bakiyeleri görebiliyorsunuz. Herhangi birini arkadaşlar bu şekilde katılabiliyorsunuz. Burada işlem çiftlerini falan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ek davet ödül havuzları falan arkadaşlar bu şekilde burada mevcut. Son olarak arkadaşlar buradaki kampanyamız var. Gördüğünüz gibi ödül havuzu kısmını görebiliyorsunuz. İlk deneyim görevi ödülünü arkadaşlar burada görüyorsunuz. Aralıkları görüyorsunuz. Mesela 5 ile 20 arası, 20 ve üstü arkadaşlar bu şekilde. Etkinliğe kayıt olmak için arkadaşlar verilen görevleri yapmanız gerekiyor. Yani yapılması gereken işlemlerden bahsediyor. Bu işlemleri yaparsanız arkadaşlar kayıt yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Uygulama ilk kaydolunca da sanırım arkadaşlar 20 dolarlık bonus veriyor size. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.